Hemen diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine sizlerden gelen bir soru. Ne demiş bize? Yan tarafta görüyorsunuz zaten şeyde grafikleri. İki tane sütun grafiğimiz var. Grafiklerde bir satış adedini veriyor, iki satış fiyatını veriyor. Ve incelediğimiz zaman ben onları sizin için hemen buraya aldım. Ne demiş bize? İşte iki bin on sekiz Haziran ayında, iki bin on dokuz bu zaten şey, bu iki bin on sekizde olanları buraya yazdım. Hatchback ve sedan satılıyormuş. Bunlar kasa şeyler, modelleri arabaların. Şimdi bir de iki bin on dokuz yılında satışları var bunların. Bir adetleri var, satış adetleri. Orada zaten grafikte bakıp da teker teker ne yaptık? Turuncuyla olanlar kimi gösteriyormuş? Sarıyla olanlar iki bin on sekizi, turuncuyla biraz daha hani koyusu da neyi gösteriyormuş arkadaşlar? iki bin on dokuzu gösteriyormuş. Satış adedi birinci şeye baktığımızda iki bin on sekiz yılında hatchback'lerden on tane. Satış fiyatına baktığım zaman da iki bin on sekiz yılında altmış çarpı parantez içindeki bin demek altmışı bin ile çarp demek. Gerçek fiyatı. Bu kısaltılmışı. Sedanlara baktığım zaman iki bin on sekiz yılında satış fiyatı, satış adedi yirmi tane, satış fiyatı da yüz çarpı bin tane. yüz çarpı bin. Sonra geçiyorum ikinci şeyimize kime? iki bin on dokuza. Yani koyu renkli olanlara. Hatchback'lerden dört adet. Hemen bakarsanız soruda hatchback dört adet. Sedanlara bakarsak ne olur arkadaşlar? sekiz tane satılıyormuş. Fiyatlarına baktığım zaman hatchback'lerin yüz çarpı bin, sedanların fiyatına baktığımız zaman da yüz elli, yani bir tanesi e, neymiş arkadaşlar? Bir tanesinin fiyatı yüz elli bin çarpı binden yüz elli ne olur? yüz elli bin olur. Diğeri de yüz bin. Bunları zaten hep o şekilde söyleyeceğiz. Hemen geçelim. Bize diyor ki iki bin on dokuz Haziran ayında iki bin on sekiz yılının aynı ayına, yani iki bin on dokuzun Haziran'ını kime göre karşılaştır diyor? iki bin on sekizin Haziran'ına göre karşılaştır. Haziran'ına göre. Burası çok önemli. Kimi kime göre bize karşılaştırmamızı istiyor. Zaten bunlara baktığımız zaman Haziran ayı ikisinde de zaten bu karşılaştırma. Ama iki bin on dokuzu iki bin on sekize göre karşılaştır diyor. O zaman bizim yapacağımız iş şu. Hemen birinciyle başlıyoruz. Demiş ki birinci de toplam satış yüzde altmış azalmıştır. O zaman toplam satış hem hatchbacklerde hem sedanlarda bakacağız. Diyorum ki Haziran ayına bakacağız ya, iki bin on dokuzdaki. Önce iki bin on dokuzu bulalım. Birinciye bakıyoruz. Toplam satışa. Birincide dört, sekiz daha kaç olur? Toplam satış on iki. İkinci de Haziran'da, yani toplam satışa bakıyorum. yirmi, şey on, yirmi daha otuz. otuz tane burada. Bak on iki burada, otuz burada. Bize ne demiş? Toplam satış yüzde altmış azalmıştır. yüzde altmış azalmıştır. Neye göre bakıyoruz? Bir kere yani otuzun yüzde altmış azaldı derse biz ne yapacağız arkadaşlar? Ya yüzde altmışını bulup otuzdan çıkartacağız ya da yüzde altmış azalınca kaç kalır geriye? Çünkü otuzu azalacak ya, on iki bakalım yüzde altmış mı azalmış cidden? Bu daha fazla. Haziran daha fazlayken iki bin on sekiz daha fazla ki iki bin on dokuzda azalmış. Hemen bakalım acaba yüzde altmışa mı eşit? Yani diyorum ki yüzde altmış azaldıysa yüzde kırk kalır geriye. Direkt yani kalanın üzerinden gidiyorum. Hemen hesaplayalım. Bir sıfır gitti buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. on iki. Bakın yüzde altmışı altmışı direkt azalttım. Yani geri kalan neydi? yüzde kırktı. Ve hesapladığım zaman ne oldu arkadaşlar? on iki. Yani doğru. on iki, on iki oldu bulduğumuz için ne diyoruz? Evet, birinci şık doğru. yüzde altmış azalmış. Ne yaptık? Hemen yüzde altmış azaltınca yüzde kırk üzerinden hesapladık. Bu geçen senenin yüzde konuları. Hocam ben bunu anlamadım diyorsanız şöyle düşünün. otuzun yüzde altmışını bulup şunlar gider. Sizin için bir daha uzun uzun yazıyorum. on sekiz. Azalt dediği için otuzdan on sekize çıkarınca kaç kalacak? on iki kalacak. Gördünüz mü? Buradan geliyor yani. Ben kısa yoldan bunu da bilin yani. Sınavda işinize yarayacak kısalık. Bunu yüzde on iki demiş. Doğru. Birincisinin doğru olduğunu gördük. Sıra geçelim ikincisini. Tamam mı? İkincisi doğru mu yanlış mı? Onu inceleyelim. Şurayı ben bir sileyim. Yer olsun. İkinci özellikle diyor ki satış fiyatlarına göre artış oranı, satış fiyatlarına göre artış oranı en yüksek sedan araçlar olmuştur. Artış oranı satış fiyatlarına göre, satış fiyatlarına bakacağız ve artış oranına bakacağız arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Diyorum ki satış fiyatlarında şimdi kime kime bakıyoruz? iki bin on dokuzu iki bin on sekize oranına bakacağız. Artış oranı en yüksek. O zaman diyorum ki iki bin on dokuzdaki hemen bakalım. iki bin on dokuzun artış oranına bakacağız. Hemen o şıkkın demiş ki satış fiyatlarına göre artış oranı en yüksek sedan araçlar olmuştur. Bakıyorum. Sedanlar iki bin on sekiz yılında yüz binken iki bin on dokuz yılında yüz elli bin olmuş. Yani kaç artmış? yüz binde kaç artmış arkadaşlar? Şöyle diyeceğiz. yüz binde şöyle biraz da üstte yazayım.
yüz binde kaç artmış? yüz binken yüz elli olmuş. Yani elli artmış. Artış miktarını yazıyorum. yüz binde yüz elli olmuş. Yani yüz bindeyken yüz elli bin olduysa yani yüz binde elli artmış. Artış olarak. Yoksa normalde aynıymış. elli artınca yüz elli olmuş. Bakalım demiş ki sedanlarınki daha fazladır demiş. En yüksek sedanlarınki demiş. Bakalım. Hemen hatchback'e bakalım. altmış binken altmış binken kaç olmuş? yüz bin. Kaç artmış? Bakın buradan buraya elli artmış. elli bin artmış. Buradan buraya kaç bin artmış arkadaşlar? kırk bin artmış. Şimdi burada sanki bu daha fazlaymış gibi görünüyor. Ama oran demiş. Oran dediği zaman karşılaştıracağız. Yani diyorum ki altmış bindeyken kaç artmış? kırk bin. Hiç işlem yapmadan size hemen karşılaşma yolunu söyleyeceğim. Bakın yüz binde yarısı kadar artmış. altmış binde yarısı olsaydı ne olacaktı? Sonuçta oran sadeleştirdiğim zaman bir bölü iki olacaktı ya. Şimdi burada bir bölü iki oluyor ama bakıyorum yani yarısı mı? altmış bindeyken de ne olmuş arkadaşlar? kırk bin. Yarısını aşmış. Yani bu yarısı kadarken bu yarısından da fazla artmış. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Kim daha fazladır? Yani hatchback'ler daha fazla, yani artış oranı daha fazla olmuştur. Hatchback, eğer ki bunlar sadeleştirir de oranlarsanız olduğunu görürsünüz zaten. Hani rasyonel kesirlerde, rasyonel sayılarda karşılaştırma. Ama bakıyorum bakın yarıma göre karşılaştırma diyorum. Baktığım zaman yüz binde elli bin, altmış binde kırk bin. Bu tam bunun yarısı iken bu yarısını da aştığı için, yani yarısından da fazla olduğu için ne oluyor? En yüksek artış oranı hatchbacklerde oluyor. O yüzden ikinci şık yanlış arkadaşlar. İki nedir? Yanlıştır. Tam tersini söylemiş çünkü. Şimdi üçüncü maddeyi inceleyelim. Yani birincisi doğruydu, ikincisi yanlış. Şıklardan da eleyebilirsiniz zaten. İkili olanları elerseniz zaten hemen cevaplarda kalıyor. Hangisi kalıyor? C şıkkı kalıyor. Ama ilk üçüncünün neden doğru olduğunu göstereceğim şimdi. Hemen bakıyoruz. Ne diyor soruda? Diyor ki şeyde üçüncü maddede satışlardan elde edilen toplam geliri azalmıştır. Yani biz toplam geliri istiyor bizden. Ne yapacağız toplam geliri bulmak için? Hemen şunu yapıyoruz. Satış fiyatı on tane, bir tanesi satış, bir tanesinin fiyatı, bu adet fiyatı arkadaşlar. Bir tanesinin fiyatı neymiş? altmış binmiş. O zaman on tane altmış bin ne olur arkadaşlar? altı yüz bin. Şuradan bir altı yüz bin geldi. Sonra devam edelim. Sedanlardan yirmi tanesini her birinden yüz bin, yüz bin, yüz bin alırsak kaç olur arkadaşlar? yirmi çarpı ne olur? iki yüz bin. Bundan da iki yüz bin geldi. Toplamda kaç bin oldu arkadaşlar? sekiz yüz bin oldu. Şimdi sekiz yüz bindi. Gelir azalmış mı artmış mı hemen onu inceleyeceğiz. dört çarpı yüz binden ne olur? dört yüz bin.
sekiz çarpı, çünkü adet hani bu kadar adet satılmış, her birisi bu fiyatta. sekiz çarpı yüz elliden ne olur arkadaşlar? Hemen çarparsak, bir dakika hemen çarpayım. Evet arkadaşlar, buradan geldi ama şurada bir sıfırı unutmuşum. Hemen oraya dikkat edelim. Çarptığımız zaman yirmi, yirmi ile yüz bini çarptığım zaman ne olur? yüz bin çarptığım zaman arkadaşlar şurada bir sıfır daha olacak. Yani iki milyon olur. Burası da toplarsak iki milyon altı yüz. Burayı topladığımız zaman bir milyon altı yüz. O zaman diyorum ki ne yapmış? Haziran ayında iki milyon altı yüz iken iki bin on dokuz ayın şeyde Haziran'da ne olmuş? bir milyon altı yüze düşmüş. Yani azalmış. Azalmış. O yüzden arkadaşlar üçüncü maddemizde toplam gelir azalmıştır. Doğru. Yani cevabımız bir ve üçtür. Bu grafik konusunu inşallah ben tekrar amaçlı da böyle soru üzerinden göstereceğim. Onu daha yapmadım. İyice böyle pekişmiş olacak. Ama burada dediğimiz gibi birbirleriyle karşılaştırmamız gerekiyor. Siz ha bu kadar uzun mu yazacaksınız? Hayır. Ben sadece görün diye hani burada anlatırken. Çünkü yanınızda olsam daha böyle hemen anlatırdım sorunun üzerinde ama görmeniz açısından böyle bir tablo şeklinde yaptım arkadaşlar. Bu kadar sorumuz. Sorularınızı bekliyorum. Kolay gelsin.